Herkese merhaba. Kaç ay oldu? yedi ay geçiyor. yedi ay sonra ilk defa geziye çıkacağız. <laughs> Odamız böyle burası. Hep aynı oda biliyorsunuz. Leş gibi. Toz, pislik, Heyo'nun çantası. Şuraya bak. yedi aydır hiç kıpırdamadı yani. Benim şu pislenmesinde üstüne tişört attım. Tişörtün pisliğine bak. Şimdi tozutmadan şunu alıp öh, tozuttum bile. Bunu yıkarım ya. Şunu alıp öh. Şimdi çantamı çıkarayım. Oh. Böyle geziye çıkacağız. Temizleyeyim, hepsini halledeyim, çantamı toparlayayım. Tekrar dönerim size.
Merhaba bebekler.
How is feeling after seven months later to touch touch your back?
Aa, çok güzel. Aa, çok uzun.
Zaman, evet.
Wow.
Go out, out, out. Havada toz toprak uçuyor. Wow, yesterday I saw dream.
What you dream?
In my dream we pack everything and we take everything, but we forgot our raincoats and I feel so angry to you. Hmm, bu sefer unutmayacağız.
Çok güzel ya. Benim çantada.
Bu çantayı seviyorum abi. Şöyle iki parça küçük bir çantası da oluyor böyle üstten. Eğer yalnız böyle gezmek istiyorsan bu parçayı alıp eşyalarını koyup sırtına takıp gidebiliyorsun. O yönden çok iyi. Tam benlik. Ha, bu benim şapkam. Zaten yırtık pırtıktı şuraları. Atıyorum. Hadi güle güle. Buralar hep aynı. İnekler otluyor aylardır. Bir diğeri de burada. Şimdi çantalarımızı falan hazırladık. Seyahat için şimdi gidip sim karta para atacağız. İnternetimiz olsun diye. Ondan önce tabii para çekeceğiz A T M'den. Bir de bir şey daha yapacaktık. He, otobüs bileti alacağız yarın için. Şehrin adını unuttum. Detayları veririm yine. Farklı bir şehire gideceğiz. Oradan devam edeceğiz ve üç dört şehir değiştirip Buda'nın doğduğu yere kadar gideceğiz. Güzel bir seyahat olacak. on gün falan sürecek tahmini. Tekrar buraya döneceğiz. Hadi gidip internet alalım. Fiyatlardan size haber veririm. Balık tutan abiler de hala yerli yerinde. Şu Luna Park'ta açıldı abi. Müşteri olunca dönüyor yani. İstersek binebiliriz. İlk geldiğimizde binmiştik. Sonra kapandı. yedi ay sonra ilk defa yine açıldı. Dün dönüyordu. Baby, what is your feeling? So long time later to travel.
Wow, çok güzel. Ama ben
You forgot to travel.
Evet.
You don't know how to travel now.
Evet.
Actually even me too.
Çok uzun. Sadece sadece Pokhara kalmak kart bakıyor. Kart kar bakıyoruz.
Kalıyoruz.
Hmm, kalıyoruz. Çünkü. Ama ben biliyor musun?
<laughs> What are you doing? I just ask some question.
<laughs> Ama ben you know <laughs> ismi ama ben biliyor musun?
Hmm.
<laughs>
Tamam tamam. Neyse, zor olacak ama başaracağız. Gezeceğiz. Bak kartala bak, etrafımıza dönüyor.
Gel.
Bak o kartala bak. Gel lan. Maybe eagle.
Come.
Demek ew. Come.
Gel gel.
Maybe so dangerous eagle, you know.
Kuşu gel.
Ha, bu arada dağ şurada, biraz daha uzaklaşırsak göreceğiz. Turistik aktiviteler de açıldı. Bir sürü adam paraşütle zıplamış uçuyor buralarda. Gözüküyor mu bilmiyorum ama kartal da burada uçuyor. Dağ da burada. Mükemmel manzara. Biraz bulutlu şuralar ama güzel. I think we can catch this part. This part little bit cloudy, but this part is okay. Su seviyesi azalmış. Yaz geldi burada. Bildiğin kış mevsimini atlattık falan. Tekrar kış olacak gerçi. Yani biz tam kış sonu gelmiştik buralara. yedi sekiz ay geçti. İlkbahar, sonbahar derken yine böyle bir havalar ısındı. Aralık ayında da kış geliyor. Abi mesela bu full açıktı. beş dakika içerisinde kapanıyor yani. Çok düşük bir şans var dağları görmek için. Ya böyle dağ ile dağ tepesi ile güneşin arasında bulut girmesi lazım ki güneş ışığını dağa kessin. Sonra o bulut dağılınca güneş direkt dağa vurunca oradan da bulut çıkıyor, dağ kapanıyor. Öyle bir olay var. Al için. No photo. Okay, okay. Ha, burada da bir şey çekiyorlar yolun ortasında. Milleti sağa sola yolluyorlar. Çocuk dinlemedi. <laughs> Movie. Abi şu da Annapurna bak. Bizim ana kampına gittiğimiz yer. İşte Machapuchare mi öyle bir şey diyorlar. Yavaş yavaş kayboluyor buluttan dolayı. This is also fire. Namaste.
Namaste.
Do you have bus to Bandipur?
Bus to actually the, not Bandipur.
Tomorrow.
The bus will only Dumre, up to Dumre.
Uh, so they pass from... Uh, Dumre is near to road, yeah.
Yeah, yeah.
So how much the ticket price?
Normally it costs uh, how many people?
Two.
Two people. You want to go in the tourist bus or local bus?
Okay, cheapest one. <laughs>
Cheapest. Cheapest one चाहिँ यहाँ local ticket काट्ने. For cheapest one you have to go to the P T V Chowk, not here.
Uh, not from here.
Yeah.
How about expensive one? I mean...
बगैँचा गरिदिन्छ होला डोनेसनमा गरिदिन्छ।
Maybe three hundred, four hundred, two, three hundred.
Thousand or hundred?
Two, three hundred.
Two, three hundred.
Yeah, maximum four hundred, five hundred.
Is it U S D?
Nepalese rupees.
Nepalese rupees, four hundred.
Uh, you have to say up to, you have to say Pokhara to Dumre.
Oh, four hundred.
Oh.
But there is a local bus, not, not a tourist bus. In local there is, uh, there, yeah, yeah.
Ah, I see. So tourist bus station is over there, right? Near to permit office.
But local is okay, I think.
Ah, locals, okay. Oh, thank you so much. Thank you so much.
Thank you.
Bye bye. Wow.
Oh, thank you.
Okay, okay. Thank you so much. Wow. Abi biz bileti şeyin arkadaşından alacaktık. Guest house'un arkadaşından alacaktık. Adam bize on dolar dedi. Burası üç dolar falan dedi ya. So did you see who charged? <laughs> Burası bizim Pokhara'ya gel ilk geldiğimiz gün otobüsten indiğimiz yer. Bütün otobüsler duruyor böyle burada. Katmandu'dan geldik, Pokhara'da indik. Pokhara maceramız buradan başladı. Yine buralarda bir yerde bitecek. There is some people, but do you think they sell ticket?
Let's ask Pokhara.
Let's ask.
This bus park this yeah.
Hmm, tourist bus here.
Yeah, I will today I go to Kumaro.
Mm-hmm.
Yeah.
Kumaru?
Sorry, you can today I go. You go to Kathmandu,
No, no. Bandipur.
Bandipur.
Bandipur. Today,
No, tomorrow.
tomorrow. Okay, this bus going to Bandipur, Dumre.
How much ticket?
One thousand.
Agency say four hundred.
Yeah, this is comfortable bus.
<laughs> I think local was better.
Local bus just minute wait.
Is it so far? Maybe you can just explain. Is it far to walk?
Yeah. You can go to the Mustang Chowk. Use local bus going to local bus park.
Mm-hmm.
Prithvi Chowk bus park.
What is the name?
You talk.
Can you say again?
Uh, Prithvi Chowk bus park.
Preachers. <laughs>
Prithvi Chowk bus park.
Preachers for Preachers.
Prithvi Chowk. Okay.
Can you write?
I okay, you can write in here.
P R A T V I Prithvi.
Bye bye.
Can I see?
If I'm good for you, if I you are saving money,
I think it can be just eight hundred or something. We can just find the local bus station.
oh,
Thank you.
I make you good company, don't worry. You can follow from this bus station. I'm here. I, I can do you this. Okay? It's good communication. No, no, local.
It's just.
No, not like this bus. It's not this, but uh, now just one, two bus running. And I'm from here. You come here. You see me, hello, I, and I say this bus.
So what time? For what time?
Uh, round seven thirty to eight o'clock. And uh,
Or is it only one bus a day?
no, tomorrow one bus or two bus. I'm not promised this morning two bus it was, but it was uh, no many people and one bus saved everybody. Many company.
Mm-hmm.
It's all different company because all bus cannot go, you know.
Mm.
And they book one company from line of David, Sanjog or David, and you know, probably many, many. But in this hour, one association, they send one people, one bus.
Nice.
This morning it was a program for the two buses, <laughs> and it was go. Uh, I'm from here, boss live from here, and I'm here tomorrow.
Hmm.
My wife, me.
Let's let's do like this. Tomorrow morning, if we come, let's buy ticket from you. But not now. Tomorrow morning.
Oh, this is I have to. No, I have to clear. You pay me six hundred fifty, which is better than the other buses.
Mm-hmm.
No trouble.
Let's go.
You will go with a good seat, with a two people.
Okay, let's do it tomorrow. Thank you. We will come back tomorrow. Maybe, yeah. <laughs> Bugün gördüğümüz en güzel dağ manzarasını gördük ya. Bulutlar yine de kapatmıyor yani, yetmiyor oraya. Bu arada turist durağından, istasyondan sorduk. Adam size altı yüz elli rupiye yapayım dedi. Ee, yok dedim. Bakarız dedim. Yarın gelirsek yaparız, gelmezsek yok dedim. Şimdi gidip turist olmayan normal lokal bus için durağa gidip onu soracağız. Şimdi otobüs durağına gideceğiz diye şehrin içine girdik. Maskeyi takalım dedik. Millet de korkmasın, biz de sağlama alalım. Ha, burası eski otobüs durağı diye geçiyor. Bak otobüslere nasıl efso. Şimdi buradan bir yere soracağız bakalım. Abi dünyanın en güzel otobüs durağı falan herhalde. Manzara. Efso. Birine soracağız şimdi. Namaste. We want to go to Bandipur. Do you know where is Bandipur? Where, hmm, where can we find the ticket?
Bandipur
Ban hmm.
going uh, Bandipur want to go Bandipur
Bandipur tomorrow. Well, we want to buy ticket, but from where?
भोलि जाने go bus contact bus park <coughs> ticket
Mm-hmm. Where is it? Where?
माथि दिन्छ होइन ticket counter Bandipur taxi भोलि जाने रे tomorrow tomorrow taxi by taxi by bus
And ticket count. Tomorrow. Mm. Bus, bus. Local bus, not tourist bus.
local bus local bus go to Kathmandu Kathmandu who going Kathmandu bus yeah yes
Mm. From here, I think one of them. Mm, but they pass from. Mm, mm, mm.
middle side Bandipur Bandipur saying go
Yeah, yeah, middle of way. Mm-hmm. Yeah.
Wow, amazing.
airport here is an airport
와, domestic 왔어.
Airport.
Amazing, 야.
So, which bus is Kathmandu and how we can buy?
airport
Big bus going Kathmandu, like uh, saying uh, what right say
Hı hı. Hı hı.
Photo भयो यहीँ छ के
Hı hı.
going Kathmandu there stay and middle side where is Bandipur
Hı hı. Hmm, we will just take a. So we will pay to driver.
driver cheapest yeah
Ticket from driver.
How much is it?
How much money? Bandipur.
Bandipur
Middle of way.
one hour two hour two hour
Huh?
two hour Bandipur.
No, money, money. How much money do it?
Money no, I I don't know.
You don't know. I think around two hundred, three hundred.
I don't know. I go and go.
Hmm. So ticket counter.
I travel by scooter, so I know.
Mm-hmm. Hmm. So there is no ticket counter.
Contact contact who go contact.
Hmm. Okay, okay, thank you. Anlamadım. Do you know where is the ticket counter? Ticket counter.
Sorry?
To Bandipur.
Bandipur?
Hmm.
Bandi, you need to go highway. Cross the highway.
With bus.
Yeah, there have one.
There is bus.
Yeah, there have.
Not from here.
Uh, last from here, yeah.
So from we want to go Bandipur from for tomorrow. So do we need to buy ticket from here or there?
Tomorrow,
Yeah, tomorrow.
you need to go tomorrow in Lumbini. Going to Lumbini.
No, no. We will go to Bandipur, okay?
Yeah.
Uh, we want to buy ticket.
Oh, yeah.
From where we can buy ticket?
Bandipurको ticket त पारी होइन र?
Mm-hmm.
Yeah.
Counter number one.
Yeah.
There and go out.
You need to go cross highway. Yeah.
Cross the road.
There have counter.
Okay, hi. Okay, thank you so much. Thank you so much. Bye bye. Böyle be. This. Aa, looks delicious. Buradan bir numaralı ofise gidin, oradan biletinizi alın dediler. Öyle anladık, gidiyoruz şimdi. Abi şimdi bir numaralı ofisi bulmamız lazım. Do you know where is counter one? Ticket counter one. One. There? Oh, thank you. Ah, yeah, come, come. Namaste. We want to go to Bandipur tomorrow.
Bandipur?
Hmm.
No direct bus Bandipur.
Huh?
No direct bus.
No. Okay, it's Kathmandu bus. We will just take out on the middle road.
How much is it?
So what time tomorrow we can?
Four o'clock. Just twenty twenty minute difference.
No, no. What time the ticket? Uh, what time the bus time? No ticket?
Four o'clock.
Four o'clock.
Just twenty twenty minute difference.
Ah.
Every twenty minutes.
Every twenty twenty minute difference.
It's me when we can buy ticket? Can we buy now? No ticket.
Yeah.
Tomorrow no?
Tomorrow, yeah? Okay, we will buy for tomorrow, not today.
Tomorrow, uh, first bus four o'clock. Yeah, four fifteen. Uh, just twenty twenty minute difference.
Hmm.
Dumre.
Four morning, right?
Yeah, morning.
Okay, twenty minutes every twenty minutes. So how much price?
Uh, Dumre.
Mm-hmm. Dumre.
One person three hundred.
One person three hundred. Okay. So we can buy tomorrow, right?
Yeah, tomorrow.
Okay, tomorrow we will come. Thank you, thank you, thank you. So that's all. three hundred. Bulduk abi burası. Buradan yarın gelip alacağız. yirmi dakikada bir otobüs varmış, binip gideceğiz. Abi yirmi dakikada bir otobüs varmış. O yüzden pek bir sorun yok. Yarın istediğimiz saatte gelip istediğimiz saatte binip gideceğiz. Bilet fiyatı üç yüz. Yani iki dolar falan. iki buçuk dolar. Burada arabaların üstüne böyle Adidas falan yazıyorlar ya. Nike işareti. Bolero. Böyle marka koyayım arabam şen olsun tarzı bir hava var yani. İlginç. Ha baksana şehrin ortasından nasıl manzara gözüküyor ya. Şehrin göbeği şu an. Her yer dağ. Pokhara var ya, efsane bir yer ya. Şu Himalayalar için. Bak şurası da full dağ. Baksana şurası bile dağ ya. Himalaya böyle dizilmiş. Bunun arkası Çin. Yani Tibet. Abi şu arabalar çok şekil şukul ya. Traklar, kamyonlar. Çok eski ama çok sağlam. Gümbür gümbür gidiyor böyle. Bu arada böyle pet şişelerle suya gidip su doldurup taşımak burada hala geçerli. İnsanlar yapıyor yani. Böyle bit ayıklıyorlar kafada. Bak buralarda dolduruyorlar. Su içilebilir su, o suyu içiyorlar. Doldurup doldurup içiyorlar. Evlerinde su var, çeşme suyu, ama bu da bizim köylerdeki hani çeşmelerden, hayır çeşmelerine içersin ya, onun gibi. Bu arada paramızı da çektik. Yaklaşık yine iki yüz otuz dolar falan yapıyor herhalde. O para bize baya baya yeter. Garanti olsun diye çektik. Paramız bitti. Ortada kalmıyor. Şimdi günün son görevi internet alacağız telefon hattına. İki haftalık falan, bakalım kaç para. We want to we want to buy internet for two weeks. We already have SIM card and cell.
For two weeks?
Yeah, only for two weeks.
Two weeks no possible. You can do just one week or uh, thirty, thirty days.
How much one week? İnternetimizi de aldık. on gigabayt bir aylık. Fiyatı sekiz dolar. Ama iyi yani. Güzel. on gigabayt yeter bence. sekiz dolar kaç böyle? sekiz, sekiz, elli altı, elli. Böyle. Bugünkü görevimiz bitti. Gideceğiz, yemek yiyeceğiz, yatacağız, dinleneceğiz, duşumuzu alacağız. Sabah erkenden yola çıkacağız. Video öyle devam edeceğim. Şimdi hoşça kalın, bay bay. Ben Oğuzhan Tıraş. Eğer gezi videolarımı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bu kanalda dünya üzerindeki bütün ülkeleri hep birlikte gezeceğiz.